Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar orada biraz şaşırdım. Tekrardan yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarınki sürprizi konuşacağız. Arkadaşlar tabii yarınki sürpriz derken siz çok şaşırdınız. Arkadaşlar yarınki sürprizimiz tabii ki de PlayStation. Gerçekten ne söylüyorum? Arkadaşlar bakın. Bana İsveç'ten bir PlayStation geldi. PlayStation dört modeli. Ama maalesef ki bir tane kolu yok. O yüzden de sizinle oynayamıyorum. Ama kumbaramdaki parayı biriktirip hepsini, hepsini harcayacağım ve onları da PlayStation dört kolunu harcayacağım. Arkadaşlar bunu bile aranızdan bilenlerimiz vardır. Bilgisayar abim bugün köye gitti. Bilgisayar abimciğim. Seni seviyorum. Arkadaşlarımızın selamı var. Neyse arkadaşlar onun görüntünü aramak çok istiyorum. Ve hemen yazarım. Dur bir saniye. Arkadaşlar şimdi annemin telefonunu getirdim. Şimdi arkadaşlar bilgisayar abime yazacağız. Size de göstereceğim.
Efe Profile gireceğim mi?
Yok şu an video çekiyor.
Niye?
Sonra girdim.
Akşam gir o zaman. Şarjım yok. Niye? Ne yapacağım videoda?
Bilgisayar abimi arayacağım.
Merhabalar. Bir şey cevap verir mi ki?
Bence verir yani. Annesi tabii izin verir.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir şarkıya gitti. O yüzden
Söyledim. O yüzden aramaya cevaplaşıyoruz. Bu arada arkadaşlar bizim Flafari hesabımız var. Ablamın adı Tuana.
Tuan bir dakika.
Tuana elli yedi yirmi Q.
Tuan'la elli yedi bir dakika. Durun arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar ablamın adı Tuana elli yedi yirmi Q. Benim adım ise Zeynep. Zeynep elli dört yirmi altı E. Sakın bizi takip etmeyi ve arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Ya da abone olmayı da unutmayın. Her şey olmaz. Yani. Şimdi arkadaşlar ben bir şarjımı yazıyorum.
Arkadaşlar bir şey hala açmadı herhalde.
Şimdi arkadaşlar sesi kayıt açacağım. Bir şey abi şu an sana bir şey diyeceğim. Ben şu an kayıttayım. Hemen sana mesaj yazacağım. Arka, arkadaşlarımız burada sana selamı var. Köyden buraya kadar selamı var. Sizi, seni çok seviyor ve sizi çok seviyor ve sana da bazen abone olacaklarmış. Evet, değil mi arkadaşlar?
Seni sabırsızla bekliyorlar gelmene. Ama şurada kutu vardı. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Bişar abi. Arkadaşlar şimdi Bişar abime ses kaydını attım. İnşallah görür. Arayacağım da yazayım. Arayacağım da yazdım arkadaşlar. Bakın. Ses kaydım. Arkadaşlar cevap versin ya. Şarj bitmek üzere. Arkadaşlar gelin yatak odaya gidiyoruz. Ama sen de gel. Yatak odaya gidelim. Işığı açacağız. Işığı hadi hadi gör gör gör.
Evet, büyük ihtimalle görmüyorum.
Gelecek.
Ben bu arada oyuna başladım arkadaşlar.
Evet oyunda şu an ablam arkadaşlar gördü.
Durun arkadaşlar size göstereyim. Profil böyle bir şey. Başlayalım arkadaşlar.
Başlamış.
Bakın profil böyle bir şey. Çok güzel arkadaşlar. Efe ile beraber oynuyoruz biz bu oyunu.
Evet.
Hatta videolarımız da vardır ama benim eski hesabımla videoları vardı.
Hı hı.
Şu anki hesabıyla bir video çekmedik.
Şu anki, şu anki hesabı Google hesabı.
Ve tabletimde arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar ablam telefonunda.
Hiçbirimiz pro değiliz.
Arkadaşlar ablam telefonunda gitseydi Facebook hesabına gitseydi Facebook'u yükleyip Facebook hesabına gitseydi.
Ondan sonra babam beni dövseydi.
Ha, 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 babamdan izin alacağım. Babamdan izin alarak seni seni sen Facebook hesap izin vermeseydin Google hesap misafirden geleceksin.
İzin vermeseydi.
Eğer Facebook hesabından gitseydi hesabını tablete gönderebiliriz arkadaşlar. Ama babam izin vermediği için yapamıyoruz. Arkadaşlar hala son görünme diyor ya. Arkadaşlar cevap vermeyecek gibi gözüküyor. Ama neyse arkadaşlar. Size selamı selam.
Belki akşam açar arkadaşlar.
Bu kim? Aa bu sen misin? Bu sen adamı? Aa, aa nasıl değişiyorsun sen?
Değilim. Arkadaşlar şu an takım arkadaşlarımı izliyorum.
Öldü geberdi. Aferin sana.
İkisi de aynı anda burada arkadaşlarım.
Arkadaşlar şimdi size bir sorular soracağım. Birinci, abone olmak.
Adrenalin.
Abone oluyor musun? Olmuyor musun? Ben bunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar abone olmanızı çok önemsiyorum. Abone olun ve buna buna bin on iki like gelirse, on iki bakın on iki like gelirse size yeni videomu atacağım arkadaşlar.
Yani fazla bir like istemiyor anlamına getirdi.
Hı hı. PlayStation videomu atacağım ben size on iki like gelirse. Sonra böyle like'ları çoğaltacağım.
Ben de belki Efe'nin tabletinden Free Fire videomu atarım. Yeni hesabımı gösteririm veya tabletimden arkadaşlar.
Arkadaşlar tableti bu arada güzel, Samsung. Yani bayıldım doğrusu. Arkadaşlar yani iki kameralı, he, iki ön kamera.
Evet arkadaşlar, ön kameralı.
İki tane.
Keşke olsaydı arkadaşlar.
Ablamı izleyin şurada şöyle. Görüyor musun? Ama görüyorlar mı?
Kaçıyor arkadaşlar. Ay benim. Şöyle yaslanayım arkadaşlar, siz beni tam elini çekersen görecekler.
Hı.
Öyle bu, bu da öldü. Adamlar dört kişi yaptı. Bizim takımda bir kişi var.
Kolunu çek.
Takımda bir kişi var. Büyük ihtimalle ölecek abi. Gelecek bak şimdi o. Gördüğünüz üzere adam bence güzel oynuyordu. İşte şu adam vurmasa.
Botlaştı. Arkadaşlar adam güzel de bot oldu.
Şimdi.
T doksan altın. Daha bir şey alamaz.
Ana üç yüz.
bin üç yüz lira zaten o.
Abi bir şey bırakan var mı?
Arkadaşlar bakın o beyaz kostümümün şeyi var. Hmm, onun hayvan neymiş? Kedi mi? Aa, kediymiş.
Tilki.
Arka... Ha, beyazına.
Ee, beyazlığın hayvanı yok arkadaşlar.
Yok yok kedi kedi.
Aa.
Kediymiş. Arkadaşlar ben onu şey uçan uzaylı sandım.
Arkadaşlar benim köpeğim vardı. Çok şeyim vardı benim.
Bir tane arkadaşlar çok güzel köpeği vardı. Bakın siz burada izleyin. Ben onu göstereyim o köpeği.
Hapis ülkesi.
İnşallah kapanmıştır. Arkadaşlar burada da adam var.
Ya arkadaşlar adamlar vuruyor hep. Bakın.
Arkadaşlar bakın size göstereyim ablamın eski hesabını.
Arkadaşlar benim telefonum gitti. Efe sen profil silmedin mi?
Hayır. Var hala. Silmedim.
Arkadaşlar orada oynanamıyor.
Arkadaşlar ise otomatik biraz düzelmiştir bence, yani kullanmadım. Arkadaşlar yorumları yazın. Bu telefonu nasıl düzeltebiliriz? Bakın bu. Bu arkadaşlar nasıl olmuyor ya telefon.
Efe dur hele, oyundayım.
Arkadaşlar bakın bu telefon. Şöyle. Bakın.
Çok güzel kılıfı var arkadaşlar.
Bu telefonu nasıl düzelteceğim yorumlara yazın. Ben şimdi size ablamı göstereyim.
Ya bu ne ya? Öldüm. Arkadaşımızı
Arkadaşlar hayır, otomatik düzelmemiş.
Arkadaşlar bak ben güzel oynuyordum. En sonunda beni çıldırttı arkadaşlar.
Ya bu ne? Arkadaşlar ben bu telefonu elimi silmiyorum.
Efe çıldırıyor arkadaşlar gerçekten. Ben de çıldırıyorum.
Arkadaşlar bu ne? Ben bu telefonu elimi silmiyorum.
Aman bıraklar.
Arkadaşlar eski hesabında uçan hani köpek var ya, uçan olan.
Arkadaşlar çok güzeldi o. Çok güzel.
Arkadaşlar ve uçan bir köpek vardı, uçan köpek. Onu biliyor musunuz?
Arkadaşlar biz bu bunları kaybettik.
Mafison, Mafison. Mafison var, bir de mekanik köpek var. Bir de kedinin altıncı seviyesi var. Bende de var altıncı, altıncı seviyesi. Ama ablamda şu an hiçbir hayvan yok. Fakir oldu şu an. Fakir zengin.
Arkadaşlar erkek şeyle yarışıyorum ya. Altıncı seviyeye geçtim mi? Altıncı seviyeye geçtim mi kız karakter al. Gene erkek karakter alıyorum. Çok özür dilerim. Gene ka- erkek karakter alıyorum arkadaşlar.
Kızınki oho.
Kızınki on falan da. Bir şey soracağım.
Arkadaşlar bir şey olmaz.
Bu kızlar neden böyle? Ya bir şey olmaz deme Efe. Ben çok seviyordum hesabımı arkadaşlar. Bakın. Şimdi erkekler için bakar mısınız yüzüme ya? <laughs> Makyaj yapamıyorum.
Arkadaşlar Primus adı karakteri.
Makyaj yapamıyorum arkadaşlar.
Makyaj senin neyine yarayacak? Hem oyunda makyaj yapılmıyor ki.
Hayır, rujum vardı arkadaşlar.
Arkadaşlar o yüzden bahsediyor.
Aha adamlar geliyor. Hapı yuttuk biz.
Kahve beni affet. Beni affet.
Arkanda,
Oha.
önünde, sağında, solunda. Arkanda, önünde, sağında, solunda.
Bu ikisi de oraya gitmiş pislikler. Her ikisi. Ha bak burası burada geberiyor, diğeri burada.
Ya.
Hem siz ölürsünüz çocuklarım.
Bu ölecek ya bence. U M P almış.
Bu ölür, bu bir numara değil. Ne adrenalin.
Ya bu arada başka bir tane daha adam olsa.
Yardım et Allah rızası için. Tek başına kaç. Ha, geber.
Arkadaşlar demedim mi? Geberecek.
Belli.
Arkadaşlar ben şimdi videoyu kapatıyorum. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum yani. Uzun olursa bir şey de yapamayız. Öz videoyu atamayız. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum ve bay bay. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Atmayın arkadaşlar. Atın atın.
Arkadaşlar ablama güvenmeyin. Ablam bazen de şaka falan filan yapıyor. Arkadaşlar abone olun. Sizi seviyorum ve bay bay.